Evet arkadaşlar, şimdi ee, Megane'la ilgili size başka bir teori daha vereceğim. Ama link atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Göktürk Peugeot. Arkadaşlar, Megane'ımızın bir arızası daha var. Şudur arkadaşlar. Evet. Bundan kurtulmak istiyorsanız, bundan kurtulmak istiyorsanız bu kapağı çıkartıyoruz. Bu kapağı elimize alıyoruz. Bunu da çıkartmak için burada delik var. Bunu çıkartıyoruz. Sekmana basıyoruz. Kapıyı asılıyoruz. Kapı kolu çıkıyor. Kapı kolu çıktıktan sonra bu malzemeyi elimize aldığımızda bu kapağı, bu kapağın şurasını taşla alıyoruz. Taşla şurayı. Eğer burayı taşla alırsak buradaki sürtün, sürtünmeyi engel olacak. Bu olay olmayacak. Ve düzelecek. Evet, diğer tarafı yaptım. Ben size göstereyim. İşte arkadaşlar. Aynı o şekilde takılıyordu. Ve bu kapağı söktüm, taşladım. Bu kapağı taşladım söküp ve bu olayı düzelt. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Link atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Megane'larla ilgili bütün incelikleri size detayları yazmaya devam edeceğim.